Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra seyahat-i fikriyede bulunan o meraklı ve terakkiyle zevki ve şevki artan dünya yolcusu, bahar bahçesinden bir bahar kadar bir güldeste-i marifet ve iman alıp gelirken, hayvanat ve tuyur aleminin kapısı hakikatbin olan aklına ve marifet aşina olan fikrine açıldı. 100.000 ayrı ayrı seslerle ve çeşit çeşit dillerle onu içeriye çağırdılar. Buyurun dediler. O da girdi ve gördü ki, bütün hayvanat ve kuşların bütün nev'ileri ve taifeleri ve milletleri bil ittifak lisan-ı kal ve lisan-ı halleriyle La ilahe illahu deyip zemin yüzünü bir zikirhane ve muazzam bir meclisi tehlil suretine çevirmişler. Her biri bizzat birer kaside-i Rabbani, birer kelime-i Sübhani ve manidar birer harf-i Rahmani hükmünde sanilerini tavsif edip hamdü sena ediyorlar vaziyetinde gördüm. Güya o hayvanların ve kuşların duyguları ve kuvaları ve cihazları ve azaları ve aletleri manzum ve mevzun kelimelerdir ve muntazam ve mükemmel sözlerdir. Onlar bunlarla Hallak ve Rezzaklarına şükür ve vahdaniyetine şehadet getirdiklerine kat'i delalet eden üç muazzam ve muhit hakikatleri müşahede etti. Birincisi, hiçbir cihetle serseri tesadüfe ve kör kuvvete ve şuursuz tabiata havalesi mümkün olmayan, hiçten hakimane icat ve sanatperverane, ibda ve ihtiyarkarane ve alimane halk ve inşa ve 20 cihetle ilim ve hikmet ve iradenin cilvesini gösteren ruhlandırmak ve ihya etmek hakikatidir ki, ziruhlar adedince şahitleri bulunan bir bürhan-ı bahir olarak Zat-ı Hayy Kayyum'un vücubu vücuduna ve sıfat-ı sebasına ve vahdetine şehadet eder. İkincisi, o hadsiz masnularda birbirinden simaca farikalı ve şekilce zinetli ve miktarca mizanlı ve suretçe intizamlı bir tarzdaki temyizden, tezyinden, tasvirden öyle azametli ve kuvvetli bir hakikat görünür ki, kadri külli şey ve alimi külli şeyden başka hiçbir şey bu her cihetle binlerle harikaları ve hikmetleri gösteren ihatalı fiile sahip olamaz ve hiçbir imkan ve ihtimal yok. Üçüncüsü, birbirinin misli ve aynı veya az farklı ve birbirine benzeyen mahsur ve mahdut yumurtalardan ve yumurtacıklardan ve nutfe denilen su katrelerinden o hadsiz hayvanların yüz binler çeşit tarzlarda ve birer mucize-i hikmet mahiyetinde bulunan suretlerini gayet muntazam ve muvazeneli ve hatasız bir heyette açmak ve fethetmek öyle parlak bir hakikattir ki, hayvanlar adedince senetler, deliller o hakikati tenvir eder.
İşte bu üç hakikatin ittifakıyla hayvanların bütün envaı beraber öyle bir la ilahe illahu deyip şehadet getiriyorlar ki, güya zemin büyük bir insan gibi büyüklüğü nispetinde la ilahe illahu diyerek semavat ehline işittiriyor mahiyetinde gördü ve tam ders aldı. Birinci makamın yedinci mertebesinde bu mezkur hakikatleri ifade manasıyla La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdeti ittifaku cemii enva'il hayvanati ve tuyuril hamidati şahidati bi kelimati havasiha ve kuvaha ve hissiyatiha ve lataifihal mevzunatil muntezematil fasihati ve bi kelimati cihazatiha ve cevarihiha ve a'daiha ve alatiha'l mükemmeletil balighati bi şehadeti azameti ihateti hakikatil icadi ve sun'i vel ibda'i vel iradeti ve hakikati temyizi ve tezyini bil kasdi ve hakikati takdiri ve <clears throat> tesviri bil hikmeti ma'a kat'iyyeti delaleti hakikati fethi cemii suverihal muntezemeti mütehalifetil mütenevvi'atil gayril mahsureti min beyzatin ve kateratin mütemessiletin müteşabihetin mahsuretin mahdude denilmiştir. Sonra o mütefekkir yolcu marifeti ilahiyenin hadsiz mertebelerinde ve nihayetsiz ezvakında ve envarında daha ileri gitmek için insanlar alemine ve beşer dünyasına girmek isterken başta enbiyalar olarak onu içeriye davet ettiler. O da girdi, en evvel geçmiş zamanın menziline baktı, gördü ki nevi beşerin en nurani ve en mükemmeli olan umum peygamberler aleyhisselam bil icma beraber la ilahe illahu deyip zikrediyorlar ve parlak ve musaddak olan hadsiz mucizatlarının kuvvetiyle tevhidi iddia ediyorlar. Ve beşeri hayvaniyet mertebesinden melekiyet derecesine çıkarmak için onları iman-ı billaha davet ile ders veriyorlar gördüm. O da o nurani medresede diz çöküp derse oturdu, gördü ki meşahir-i insaniyenin en yüksekleri ve namdarları olan o üstadların her birisinin elinde Halık-ı kainat tarafından verilmiş nişane-i tasdik olarak mucizeler bulunduğundan her birinin ihbarıyla beşerden bir taife-i azime ve bir ümmet tasdik edip imana geldiklerinden o 100.000 ciddi ve doğru zatların icma ve ittifakla hüküm ve tasdik ettikleri bir hakikat ne kadar kuvvetli ve kat'i olduğunu kıyas edebildi. Ve bu kuvvete bu kadar muhbir-i sadıkların hadsiz mucizeleriyle imza ve ispat ettikleri bir hakikati inkar eden ehli dalalet ne derece hadsiz bir hata, bir cinayet ettiklerini ve ne kadar hadsiz bir azaba müstahak olduklarını anladı ve onları tasdik edip iman getirenler ne kadar haklı ve hakikatli olduklarını bildi. İman kutsiyetinin büyük bir mertebesi daha ona göründü.
Evet, Enbiya-i aleyhisselam Cenab-ı Hak tarafından fiilen tasdik hükmünde olan hadsiz mucizatlarından ve hakkaniyetlerini gösteren muarızlarına gelen semavi pek çok tokatlarından ve hak olduklarına delalet eden şahsi kemalatlarından ve hakikatli talimatlarından ve doğru olduklarına şehadet eden kuvvet-i imanlarından ve tam ciddiyetlerinden ve fedakarlıklarından ve ellerinde bulunan kutsi kitap ve suhuflarından ve onların yolları doğru ve hak olduğuna şehadet eden ittibalarıyla hakikate, kemalata, nura vasıl olan hadsiz tilmizlerinden başka, onların ve o pek ciddi muhbirlerin müsbet meselelerde icmaı ve ittifakı ve tevatürü ve ispatta tevafuku ve tesanüdü ve tetabuku öyle bir hüccettir ve öyle bir kuvvettir ki dünyada hiçbir kuvvet karşısına çıkamaz ve hiçbir şüphe ve tereddüdü bırakmaz. Ve imanın erkanında umum Enbiya-i aleyhisselam tasdik dahi dahil olması, o tasdik büyük bir kuvvet menbaı olduğunu anladı, onların derslerinden çok feyzi imani aldı. İşte bu yolcunun mezkûr dersini ifade manasında birinci makamın 8. mertebesinde La ilahe illallahüllezî delle alâ vücubi vücudihi fi vahdetihi icma'u cemî'il enbiyâi bi kuvveti mucizatihimul bahiretil musaddikatil musaddaka denilmiş. Sonra imanın kuvvetinden ulvi bir zevk-i hakikat alan o seyyah-ı talip, Enbiya aleyhisselamın meclisinden gelirken ulemanın ilmel yakin suretinde kat'i ve kuvvetli delillerle enbiyaların aleyhisselam davalarını ispat eden ve asfiya ve sıddıkîn denilen mütebahhir müçtehit muhakkikler onu dershanelerine çağırdılar. O da girdi, gördü ki binlerle dahi ve yüz binlerce müdakkik ve yüksek ehli tahkik kıl kadar bir şüphe bırakmayan tetkikat-ı amikalarıyla başta vücub-u vücud ve vahdet olarak müsbet mesail-i imaniyeyi ispat ediyorlar. Evet, istidatları ve meslekleri muhtelif olduğu halde usul ve erkan imaniyede onların müttefikan ittifakları ve her birisinin kuvvetli ve yakini bürhanlarına istinatları öyle bir hüccettir ki onların mecmuu kadar bir zekavet ve dirayet sahibi olmak ve bürhanlarının umumu kadar bir bürhan bulmak mümkün ise karşılarına ancak öyle çıkılabilir. Yoksa o münkirler yalnız cehalet ve eceliyet ve inkar ve ispat olunmayan menfi meselelerde inat ve göz kapamak suretiyle karşılarına çıkabilirler. Gözünü kapayan yalnız kendine gündüzü gece yapar. Bu seyyah, bu muhteşem ve geniş dershanede, bu muhterem ve mütebahhir üstadların neşrettikleri nurlar, zeminin yarısını 1000 seneden ziyade ışıklandırdığını bildi ve öyle bir kuvve-i maneviyeyi buldu ki bütün ehli inkar toplansa onu kıl kadar şaşırtmaz ve sarsmaz. İşte bu yolcunun bu dershaneden aldığı derse bir kısa işaret olarak birinci makamın 9. mertebesinde La ilahe illallahüllezî delle alâ vücubi vücudihi fi vahdetihi ittifâku cemî'il esfiyâi bi kuvveti berâhinihimiz zâhiretil muhakkakatil müttefikati denilmiş.
Sonra imanın daha ziyade kuvvetlenmesinde ve inkişafında ve ilmel yakin derecesinden aynel yakin mertebesine terakkisindeki envarı ve ezvakı görmeye çok müştak olan o mütefekkir yolcu, medreseden gelirken hadsiz küçük tekkelerin ve zaviyelerin telahukuyla tevessü eden gayet feyizli ve nurlu ve sahra genişliğinde bir tekke, bir hangah, bir zikirhane, bir irşadgahda ve Cadde-i Kübra-i Muhammedi'nin aleyhissalatü vesselam ve Mirac-ı Ahmedi'nin aleyhissalatü vesselam gölgesinde hakikate çalışan ve hakka erişen ve aynel yakine yetişen binlerle ve milyonlarla kutsi mürşitler onu dergaha çağırdılar. O da girdi, gördü ki o ehli keşif ve keramet mürşitler keşfiyatlarına ve müşahedelerine ve kerametlerine istinaden bir icma müttefikan La ilahe illahu diyerek vücubu vücud ve vahdeti Rabbaniye'yi kainata ilan ediyorlar. Güneşin ziyasındaki 7 renk ile güneşi tanımak gibi 70 renk ile belki Esma-i Hüsna adedince Şems-i Ezeli'nin ziyasından tecelli eden ayrı ayrı nurlu renkler ve çeşit çeşit ziyalı levnler ve başka başka hakikatli tarikatlar ve muhtelif doğru meslekler ve mütenevvi haklı meşreplerde bulunan o kutsi dahilerin ve nurani ariflerin icma ve ittifakla imza ettikleri bir hakikat ne derece zahir ve bahir olduğunu aynel yakin müşahede etti. Ve Enbiyanın aleyhisselam icmaı ve asfiyanın ittifakı ve evliyanın tevafuku ve bu üç icmaın birden ittifakı güneşi gösteren gündüzün ziyasından daha parlak gördüm. İşte bu misafirin tekkeden aldığı feyze kısa bir işaret olarak birinci makamın 10. mertebesinde La ilahe illallahüllezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi icma'ul evliyai bi keşfiyatihim ve keramatihimiz zahiretil muhakkakatil musaddaka denilmiş. Sonra kemalat-ı insaniyenin en mühimi ve en büyüğü, belki bir cümle kemalat-ı insaniyenin menbaı ve esası iman-ı billah'tan ve marifetullah'tan neşet eden muhabbetullah olduğunu bilen o dünya seyyahı bütün kuvvetiyle ve letaifiyle imanın kuvvetinde ve marifetin inkişafında daha ziyade terakki etmesini istemek fikriyle başını kaldırdı ve semavata baktı. Kendi aklına dedi ki, madem kainatta en kıymetli şey hayattır ve kainatın mevcudatı hayata musahhardır ve madem zi hayatın en kıymettarı ziruhtur ve ziruhun en kıymettarı zişurdur ve madem bu kıymettarlık için küre-i zemin zi hayatı mütemadiyen çoğaltmak için her asır her sene dolar boşalır, elbette ve herhalde bu muhteşem ve müzeyyen olan semavatın dahi kendisine münasip ahalisi ve sekinesi zi hayat ve zi ruh ve zi şuurlardan vardır ki Huzur-u Muhammedi'de aleyhissalatü vesselam sahabelere görünen Hazreti Cebrail'in aleyhisselam temessülü gibi melaikeleri görmek ve onlarla konuşmak hadiseleri tevatür suretinde eskiden beri nakil ve rivayet ediliyor. Öyleyse keşke ben semavat ehliyle dahi görüşseydim, onlar ne fikirde olduklarını bilseydim. Çünkü Halık-ı kainat hakkında en mühim söz onlarındır diye düşünürken birden semavi şöyle bir sesi işitti.
Madem bizimle görüşmek ve dersimizi dinlemek istersin, bil ki başta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Mucizül Beyan olarak bütün peygamberlere vasıtamızla gelen mesail-i imaniyeye en evvel biz iman etmişiz. Hem insanlara temessül edip görünen ve bizlerden olan bütün ervah-ı tayyibe bila istisna ve bil ittifak bu kainat halıkının vücubu vücuduna ve vahdetine ve sıfat-ı kutsiyesine şehadet edip birbirine muvafık ve mutabık olarak ihbar etmişler. Bu hadsiz ihbaratın tevafuku ve tetabuku güneş gibi sana bir rehber dediklerini bildi ve onun nuru imanını parladı, zeminden göklere çıktı. İşte bu yolcunun melaikeden aldığı derse kısa bir işaret olarak birinci makamın 11. mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezi delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi ittifakul melaiketil mütemessiline bi enzarin nasi vel mütekellimine ma havasil beşeri bi ihbaratihimul mütetabikatil mütevafikati denilmiştir. Sonra pür merak ve pür iştiyak o misafir alem-i şehadet ve cismani ve maddi cihetinde ve mahsus taifelerin dillerinden ve lisan hallerinden ders aldığından alem-i gayb ve alem-i berzahta dahi mütalaa ile bir seyahat ve bir tarihi hakikat arzu ederken her taife-i insaniyede bulunan ve kainatın meyvesi olan insanın çekirdeği hükmünde bulunan ve küçüklüğüyle beraber manen kainat kadar imbisat edebilen müstakim ve münevver akılların, selim ve nurani kalplerin kapısı açıldı. Baktı ki onlar alem-i gayb ve alem-i şehadet ortasında insani berzahlardır ve iki alemin birbiriyle temasları ve muameleleri insana nispeten o noktalarda oluyor gördüğünden kendi akıl ve kalbine dedi ki, gelin bu emsalinizin kapısından hakikate giden yol daha kısadır. Biz öteki yollardaki dillerden ders aldığımız gibi değil, belki iman noktasındaki ittisaflarından ve keyfiyet ve renklerinden mütalamız ile istifade etmeliyiz dedi. Mütalaya başladı, gördü ki İstidatları gayet muhtelif ve mezhepleri birbirinden uzak ve muhalif olan umum istikametli ve nurlu akılların iman ve tevhiddeki ittisafkarane ve rasihane itikatları tevafuk ve sebatkarane ve mutmainane kanaat ve yakinleri tetabuk ediyor. Demek tebeddül etmeyen bir hakikate dayanıp bağlanmışlar ve kökleri metin bir hakikate girmiş kopmuyor. Öyleyse bunların noktayı imaniyede ve vücub ve tevhidde icmaları hiç kopmaz bir zincir-i nuranidir ve hakikate açılan ışıklı bir penceredir. Hem gördü ki meslekleri birbirinden uzak ve meşrepleri birbirine mübayin olan o umum selim ve nurani kalplerin erkan-ı imaniyedeki müttefikane ve itminankarane ve müncezibane keşfiyat ve müşahadatları birbirine tevafuk ve tevhidde birbirine mutabık çıkıyor. Demek hakikate mukabil ve vasıl ve mütemessil bu küçücük birer arş-ı marifet-i Rabbaniye ve bu cami birer ayne-i samedaniye olan nurani kalpler, şems-i hakikate karşı açılan pencerelerdir ve umumu birden güneşe aynadarlık eden bir deniz gibi bir ayne-i azamdır. Bunların vücub-u vücutta ve vahdette ittifakları ve icmaları hiç şaşırmaz ve şaşırtmaz bir rehber-i ekmel ve bir mürşid ekberdir. Çünkü hiçbir cihetle, hiçbir imkan ve hiçbir ihtimal yok ki hakikatten başka bir vehim ve hakikatsiz bir fikir ve asılsız bir sıfat bu kadar müstemirrane ve rasihane bu pek büyük ve keskin gözlerin umumunu birden aldatsın, galat-ı hisse uğratsın, buna ihtimal veren bozulmuş ve çürümüş bir akla bu kainatı inkar eden ahmak sofistailer dahi razı olmazlar, reddederler diye anladı. Kendi akıl ve kalbiyle beraber amentu billah dediler. İşte bu yolcunun müstakim akıllardan ve münevver kalplerden istifade ettiği marifeti imaniyeye kısa bir işaret olarak birinci makamın 12. ve 13. mertebelerinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezi delle ala vücubi vücudi fi vahdeti icma'ul ukulil müstakimetil münevvereti bi'tikadatiha'l mütevaffikati ve biqanaatiha ve yakiniyatiha mütetabikati ma tehalufil istidadati vel mezahibi ve keza delle ala vücubi vücudihi fi vahdeti ittifakul kulubil selimetin nuraniyeti bi keşfiyatihal mütetabikati ve bi müşahadatihal mütevaffikati ma tebayünil mesaliki vel meşarib denilmiş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.